İhtiyar anneden 5 yavrusuna mektup. Köyümüzde şehirden yüksek mi yüksek. Baban yaşlanıyor oğul, bilmem ki ne etsek. Söz dinlemiyor artık ahırdaki eşek. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Sizi 9 ay 10 gün karnımda taşıdım. 5 oğul bir kızım için yaşadım. Şimdi halim kalmadı. Gençliğimi boşadım. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Köyde bacalar eskisi gibi tütmüyor. Çorba bile boğazımdan geçmiyor. Takatimiz kalmadı, işler bitmiyor. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Ah, geçenlerde kasabadan köye doktor geldi. Sağlam kimse kalmadı. Herkese ilaç verdi. Bana da kendini yorma, ansızın gidersin ha deyiverdi. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Eskiden köyümüzde yağız delikanlılar vardı. Gelinler al duvak içinde giderken ağlarlardı. Gençler köyü terk ettiler. Şimdi ihtiyarlar kaldı. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Hani yalnız yaşayan komşumuz Ali amca vardı ya, o da rahmetli oldu. Cenazesi ortada kaldı. Mezarını kazacak delikanlı bulunamadı. Gelinlerden biri gelip hizmet etse o. Analarda ciğer, evlatlarda merhamet olur. Gezen görür, yaşayan ölür, eden elbet bulur. Hayır duamızı alın biz ölmeden ne olur. Gelinlerden biri gelip hizmet etse o. Sizin huzurunuzu kaçırmak istemem. Gelinlerimi severim, asla kin beslemem. Şimdi gelmezseniz cenazeme de istemem. Gelinlerden biri gelip hizmet etsin, hizmet etsin oğul.
Oğulların annelerine cevabı. Birinci oğul. Ana, şimdi Akdeniz sahillerindeyiz. Buralar çok güzel, size de tavsiye ederiz. Çocuklar diyor ki, ölürüz de o köye gitmeyiz. Kusura bakma, çocuklar istemezse biz gelemeyiz. İkinci oğul. Ana, mektup yazmışsın bize boşu boşuna. Çünkü daha açarken gitmedi hanımın hoşuna. İdare edin artık bu sene de yalnız başına. Kusura bakma, ben hanımı gönderemem ana. Üçüncü oğul. Ana, gönderdiğin mektubu şimdi okudum hanıma. Dedi ki, bu devirde hizmet var mı Allah aşkına? Ne olur soğuk su katma benim pişmiş aşıma. Kusura bakma ana, gönderemem hanımı sana asla. Dördüncü oğul. Ana darılma, vakit bulup da mektubunu okuyamadım. Şimdi okuyunca ne demek istediğini çok iyi anladım. Benim hanımdan başka çağıracak gelin mi bulamadın? Kusura bakma, gönderemem. Hanım köye alışamaz ana. Beşinci oğul. Ana, ağabeyim söyledi. Hizmete benim hanımı çağırmışsın. Olur mu öyle şey? Doğalgazdan sobalı eve nasıl alışsın? Bir de önceden başlamış günleri var. Yarım mı kalsın? Kusura bakma ana, gönderemem. Bu sene benimki kalsın. Ortak çözüm. Beş kardeş hanımlarıyla bir araya geldiler. Anamızın isteği yerinde, acil çözüm bulalım dediler. Biz ne yapacağız diye düşünürlerken aklı gelinler verdiler. Kusura bakma ana, sana hizmete bacımızı uygun gördüler.